Herkese selamlar dostlar, yine geldik yemek yemeye.
Arapkan Ali'yi tıklamayı, abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın.
İstanbul'dayım. Ben gezmek isteyirdim onsuz da Diyarbakır, Gaziantep diye gezmeye çıxacaq. Adana, Urfa. Böyle yavaş yavaş çıxacaq ama Diyarbakır buraya gelmişken biz onlardan yemek yiyek dedik. Baxaq görək, cibimizdə pulumuz yoxdur ama cibdə pul yoxdur ama görək nətər yeyəcək, yeyə biləcək mi burada yemek. Tamam, selamünaleyküm. Ben çekime başladım yalnız.
Aleykümselam. Tamam. Nasıl yapacaksın?
Tamam, izin var değil mi? Ha?
Çekme izin var değil mi?
Çekmeye izin var mı? Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, buyurun efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Ee, azar azar tadına bakmak istiyorum. Böyle bütün hepsini gezeceğim ama ne param yetmez ne midem yetmez o kadar porsiyon porsiyon almaya. Tattırma şansınız var mı bana?
Ee, bir saniye şöyle yapalım. Ee, heh, parça parça biraz hemen verelim.
Tamam.
Hemen bir saniye yap.
Tamam, buradayım. Evet. Şöyle bu arada çekiyorum sizi, sorun yok değil mi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Merhabalar efendim.
Merhaba. Azerbaycan'da.
Meşhur Yekta Usta, İstanbul Ataşehir'deyiz. Herkesi bekliyoruz.
Oraya da ayrıca geleceğim zaten.
İnşallah.
<laughs> Tamam. Evet. Fotoğrafçımız da Reza Bey. Ellerine sağlık.
Fotoğrafçımıza merhabalar.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şu anda başlayacağız. Biraz bilerek aç geldim. Ama dediğim gibi hepsini yemeye ne mide ne şey.
Sıkıntı yok abi. Hiç sorun yok abi. Abi YouTuber abime evet.
Çok sağ ol, çok teşekkürler.
Sıkıntı yok ha. Evet.
Aha. Bu şırdan.
Tamam, hiç problem yok, hiç problem yok.
Şırdan. Şey, mümbar aslında. Mümbar diyorlar işte.
Harika ya.
Mideden yapılıyor. İçinde pirinç var, yağlı.
Alacağım.
Ha?
Yani alacağım.
Ben seni götürürüm yani. Burası çıksın, belki oturur bir kere yeriz bir yemek.
E, mide ile bağırsağın arasındaki bir organ ama çok yumuşak ve çok lezzetli bir organ.
Ama beni doyururlar burada büyük ihtimal. Böyle <laughs> aç çıkmam ben.
Buraya da bir tane koyacağız.
Ha.
Tamam. Tamam.
Çek, çekebilir miyim fotoğraf?
Tabii tabii. Yok, ben yarı yarıya size paylaştıracağım, merak etmeyin.
Ben şey arıyorum. Şöyle küçük.
Ama burası biraz bekliyor da. Tamam.
Evet, çok güzel.
Hı?
Tamam, buraya bir tane küçük.
Evet.
İşte şeyde gösterdim, yapımı çektim.
Yayınladı, yayınladı. Sen al hemen, sen de bana ver.
İşte.
Heh.
Çok güzel.
Tamam, tamam.
Evet. Çok güzel.
Hem aşağı
Aha.
Al.
Bir dakika abi, ben sana şimdi şunu hazırlayacağım.
Ahmet ya abi. Kırmancı.
Efendim? Yok abi, bilmiyorum.
Kırmancı. Bilmiyorsun.
Evet.
İsim neydi?
Emirhan.
Emirhan. Memnun oldum abi.
Evet. Sağ ol. Ben doğma büyüme İstanbul'da olduğum için bilmiyorum ama ben sana şimdi bu işin kralını yapacağım abi sana.
Haha.
Sen bekle.
Ay, çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Abi. E, limon alabilir miyim yengecim? Ha. Evet.
Evet. Emirhan abimiz
Evet, şimdi bayanlar öncelikli. Şuradan bir parça kopartın siz hanımefendi. Elinizle ya. Bu, buna çatal vurulmaz. Elinize koparın. Hiçbir şey olmaz. Aynen. Evet. Şimdi onu bana doğru, yukarı doğru çevirin. Tamam, o sizin. Evet. Bu, bunu kaç kişi yiyecek?
tadacak.
Paylaşacak mısınız?
Ha, bir tatsın.
Kopar abi eline bir parça. Elinle kopar abi. Korkma. İki eline tut abi.
Ko
Hiçbir şey olmaz.
Gel.
Bu abi şeye çok iyi geliyor, aşk acısına. <laughs> Vallahi abi sen ye, tamam mı?
<laughs>
Evet, sana da kardeşim gel bakalım.
Tut. Tut kopar.
Al bakalım. Eline kopar bir parça, al bakalım.
Evet. Tek midenin çıkış borusu olduğu için tut.
Heh, sağlam kopar. Heh, çek. Heh, aferin sana. Al. Evet kardeşim, sen de dene.
Şey yap.
Al.
Diğer kamerayı alabilecek misin? Bir tane fotoğraf alabilecek misin?
Aha. Ha?
Bir tane fotoğraf alabilecek misin? Fotoğraf.
Nasıl? Ha sen
Evet. Bir tane.
Siz şırdan yediniz mi? Mumbar, mumbar al.
bekle bir saniye. Yok bir saniye.
Efendim? Efendim?
So, how are you?
Thank you.
<laughs> No to
Deniz.
Deniz.
Nerede?
<laughs> Oo, ay. Selamünaleyküm ustam.
Evet, evet.
Ustam sizi de çekiyorum.
Evet, ustam hakkında kısa bilgi verelim hemen.
Abi.
Ustam dokuz yaşında başladı mesleğe. kırk bir senedir çalışıyor. elli yaşında şu an, kırk bir yıldır bu meslekte abi.
Ay maşallah, Allah uzun ömür versin.
Aynen.
Allah uzun ömür versin.
Evet. Abimin e, kafasına saç bırakmadık abi.
<laughs> Maşallah. Maşallah. Ustam eli bol verme ki tadım yapacağız, böyle geçelim. Hepsine yetebilelim diye bir de mahcup olmayalım sizlere karşı.
Estağfurullah. İsmail.
İsmail. Peki Kurmancı mı?
Yok.
Kurmancı Rıza.
Söyle abi.
Tamam, tamam.
Porsiyon seksen T L, beş şiş var.
Çok sağ olun. Hepsini elle dalıyoruz böyle. Ustam bu kuzu ciğer değil mi?
Evet.
Peki bu ne?
O da ciğerin kavurması, kuzu ciğerin kavurması.
İsmail Ustam ellerine sağlık.
Nasıl, mutlu oldun mu?
Çok güzel. Ellerine sağlık. Böyle tadarak hepsine gideceğim.
Bekleriz abi.
Çok rahatsız etmeyelim sizi. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Hmm. Böyle.
Ki kıyma, e, dol, e, kıymalı yaprak sarmamız, e, dolmamız, ciğerimiz.
Kıymalı mı? Ha? E bu kıymalı değil mi?
Evet, kıymalı.
Tamam.
Çok güzel lezzetli kıymamız. E, Diyarbakır'dan getiriyoruz.
Aha.
Kendi elimizle yapıyoruz. Çok lezzetlidir.
Bunlar hepsi Diyarbakır'da yapılıp geldi değil mi?
Evet, aynen yok.
Burada sarılmadı.
Diyarbakır'dan gelme. Çok güzel lezzetli Diyarbakır'dan gelmemiz.
İsim neydi abi?
Benim ismim Bahri.
Bahri.
Evet.
Kırmancızane.
Kıyma cazani.
Esasları ez tozu haberde kırmancı ama
Okey. <laughs> Memnun oldum.
<laughs> daha paylaşacağım seni.
İnşallah beni paylaşırsın.
O başları da keseceğim. Vermediğin yerleri kesip atacağım.
Tamam.
Tamam. Tabii. <laughs>
Fotoğrafı istersen.
Fotoğrafta tamam olabilir.
Ha ben şimdi kart vereceğim. Siz şey yapın, yorum atarsınız oradan.
Fotoğrafını öyle bir büyük çekim.
Bir şey yapacağım ben bunu. İstiyorum deseniz ben şey yapacağım. Suruç'ta, ha pardon, Sur Ocakbaşı'nda.
Evet. Bak şey soracak Bahri'nin yeri diyeceksin.
Tamam.
Diyarbakırlı Bahri diyeceksin.
Tamam, tamam.
Tamam mı toprağım?
<laughs> Oldu, çok sağ ol. Vay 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 vay. Şimdi şöyle içeri geçsek, buradan mı konuşsak? İçeri gidelim değil mi?
Evet, dağ kapı ciğercisi burada, dağ kapı efendim. Buyurun. Evet, kaşadan fiş alıyoruz efendim.
Tamam, ben buradan Hop, pardon.
Abi rahatsız ediyorum ama otuz T L çeker misin?
Dur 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 dur. Şurada bir boş. Değil mi?
Buyurun efendim, buyurun.
Kolay gelsin.
Tabii hoş geldiniz. Buyurun, Diyarbakır ciğeri hazır efendim. Buyurun. Gerçek Diyarbakır.
Ya bitti burası. Kolay gelsin. Tadabilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle alayım. Dana eti değil mi abi bu?
Dana etidir abim, dana eti.
Aa, çok sağ ol, çok teşekkürler. Seni çekiyorum, paylaşabilir miyim?
Ustamızı çek hemen paylaş abi.
Paylaşayım mı?
Ustamızı çek paylaş.
Evet efendim, buyurun.
Ustamız seslen. İsim neydi?
Buyurun abi.
İsim neydi?
İsim Hüseyin Usta.
Hüseyin Usta, seni paylaşacağım.
Kasap Hüseyin, Kasap Hüseyin.
Kasap Hüseyin abi.
Evet, Kasap Hüseyin Diyarbakır.
Paylaşacağım, izin var mı?
Efendim?
Paylaşacağım, izin var mı?
Ya ne demek, ne demek? Paylaş, paylaşmazsan kabahattir.
Tamam. Kendini görmek istersen şurada ismi yazarsın Google'a, YouTube'a.
Abi tabii ki illaki bakacağız.
Tamam. Bak oraya. Ha, fotoğraf çekiyorsun. Dur. Azerbaycanlıyım. Siz neresiniz?
Biz Diyarbakırlıyız.
Diyarbakır. Kırmancı. Haberde Kırmancı.
Kırmacıya kırmacıya.
Ne oldu ya?
Bekir.
Şimanızanı Kırmancı'ya?
Ama asimile olmuş Diyarbakır. Ben öz Diyarbakırlı, o Diyarbakırlı.
Bu şey olmuş, İstanbul'da olmuş ha?
He, İstanbul.
İstanbul beyefendisi. Çok memnun oldum.
Eyvallah.
Çok memnun oldum. Oldu. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Çekebilir miyiz?
Tabii tabii çekebilirsin.
Ustam bu ne?
Helvadır efendim.
Helva.
Evet.
Un helvası. Normal un helvası.
Pekmez helvasıdır efendim.
Pekmez helvası.
Harika.
Tattırabilir misin azıcık?
Abi kaşık kalmamış ha. Kaşık olsa kaşık.
Ha.
Vallahi bitirdiler.
Şimdi ya?
Tüm kaşıkları bitirdiler.
Nasıl bitirdiler ya?
Kalmadı ki.
Poşet ver, poşet, bir eldiven ver, poşet ver. Geldik tatmadan mı gidek? Şu pestil mi bu? Bu ne pestili? Üzüm pestili. Çok sağ ol, çok teşekkürler. Peki. Şunu, şu pestili de kapıyorum ben.
Al abi.
Tamam. Şöyle.
Bak bunu.
Evet. Al bir kaşık sen de tat.
Bu nedir, halva mı?
Helva. Pekmez helvası.
Kanal ismi ne abi?
Kart vereceğim sana, takip edersin.
Tamam abi.
Tamam. Paylaşacağım.
Olur abi.
Teşekkür ederim.
Efendim?
Kuderi.
Diyarbakır.
Diyarbakır. Ahmet'i. Evet.
Çek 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 ablamı çek, ablamı çek, ablam.
Abla izin vermez paylaşmaya falan ondan sonra.
Veriyor veriyor, bir şey olmaz.
Peki. Evet, paylaşacağım bak.
Bizim için bir sorun yok.
Tamam. Oldu. Selamünaleyküm. Oradan gönderdiler. Size özel peynir ne var? Diyarbakır'a özel.
Diyarbakır'a özel Diyarbakır Karacak peyniri var.
Evet. Karacak peyniri.
Evet. Hörüklü var, dil peyniri var, lavaş peyniri var.
Tattırma şansın var mı bunlardan bana? Alıcı değilim ama tattırma şansın var mı? Ay, tamam, tamam.
Ustamızın yanına gel. Ustamızın yanına gel.
Ondan bekleyeceğim. Sen dağıtırsın bak linki. Linki dağıtırsın, hepsi izlesin. Sonra nereye gitti bu videolar demesinler. <laughs>
Çek kızım sen, sen var olasın.
İsim neydi abi?
Benim Mehmet.
Mehmet abi.
Evet abi.
Ha?
Sen İdris Usta'nın yanına gel.
Tamam. O çok fazla meşgul etmeyeyim. Herkesin yüzü gülüyor maşallah. <laughs> Maşallah hepinizin yüzü gülüyor. Vay. Merhaba. Kolay gelsin. Tatmak istiyorum. O tarafa mı geleyim? Geleyim. Geleyim oraya. Geliyorum. Ay ay ay.
yüz otuz lira.
Nedir bu?
Abi bu Diyarbakır örgü peyniridir abi.
Örgü.
Aynen.
Vay, çok güzel. Çok sağ ol. Pestil değil mi? Bunun içinde ne var?
Efendim?
İçinde ne var?
Ceviz.
Ceviz. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Abi kolay gelsin. Paylaşacağım hepinizi.
Senin tadına bak.
Bir, bir, bu arada bir parmak göster şey. Fotoğraf çekimi
Abi iki yüz yirmi.
Mehmet abi. Hiç şöyle yap senin için. Oo, çok sağ ol. Çok teşekkürler. Tamam. Çok sağ ol. Kolay gelsin.
Harika oldu.
Şunu tutuştur dedim ama.
Bu ne?
Çek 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 çek, ben de tadacağım.
Hayır, tut bunu.
Ustam bu neydi?
Kavurma.
Neydi bu? Kavurma. Çok sağ ol, çok teşekkürler.
Çok güzel.
Hmm, evet.
He.
Ne yapmış, dondurmuşlar. Gel. Bunu da böl.
Yok yok.
Böl böl böl. Kopar. Lan. Hepsini.
Bu ne ya?
Ha.
Güzelmiş ya bu iş ya.
Evet, içi cevizli epey.
Tut bunu, çok oldu, çok oldu.
Tamam, bir şey olmaz ya. Vay vay vay. Hmm. Burada Diyarbakır kadayıfı var. Aa, sıra mı burası? Kadayıf sırası mı?
Evet.
Maşallah.
Yapacak bir şey yok.
Değil mi? Abi sen al bir tane bana ucundan koparır mı?
E yok öyle bir şey yok. <laughs> Geç hadi.
<laughs>
Ben bir saat beklerim, sen hemen götür. <laughs> Yok.
İkram edeceksin. Bak seni paylaşacağım, vermedi diyeceğim.
Hadi. Ya.
<laughs> Nerelisin bak, paylaşacağım.
Ben vardı kaplayayım abi. Nereye yok abi buraya geldim ben.
<laughs> Paylaşacağım ben seni bak. Yazacaklar.
Eyvallah.
Afiyet olsun. Evet. Ya şurada bekleyecek misin bu sırayı?
He.
Kadayıfçı.
He.
Vallahi helal olsun.
<laughs> Kadayıf.
Bu ne sıra sıra mı?
Alırsan el kaldır, ben koşa koşa geleceğim senden tatmaya, tamam mı? Şöyle yaparsın. Buralarda olursam hemen senden otlanırım ben.
Mide, hemen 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 mideye atın.
<laughs>
Bu senin için, bu benim için.
Evet, isim. Paylaşacağım seni de. İsim ne?
Serdar.
Serdar.
Serdo.
Hayri.
Serdo. Serdo. Kırmancı ya.
Ere Kırmancım.
Tişkudere.
Pötürge.
Pötürge.
<laughs> Sen çal.
<laughs> Serçava. Evet. Sen ver çöp atacağım ona. Tamam, ben geçtim bunu. Aha. Geçtim.
Buyurun efendim.
Çöp var burada, ver atayım ben.
iki yüz lira kilosu. Böyle bir kilo alırsan yüz yetmiş beş lira kilosu.
Amca yüzü de çok iyi şimdi çekim için.
Şöyle yapalım. Sen çek yine bizi.
Ama senin yüzün de çekim işi çok iyi. Gerçekten yani muhteşem.
Hadi zeytin var, kavurma var, zeytin var, kavurma var.
Selamünaleyküm.
Selam reis.
Kolay gelsin. Bunu alıyorsa öbür tarafa al.
Ergün abi meşhur oldu ha.
Sen istersen
Harika.
Bir tane daha çekeyim.
fotoğraf atıyorum sana.
Azerbaycan kardeş ülke.
Evet.
Hadi zeytin var, kavurma var, zeytin var, kavurma var.
Abi çok sağ ol. Misafirperverliğin için sen Çanakkale demiştin değil mi?
Kahraman Bigoluyum. İsmim ne? Ergün Elbigövi Hazretleri.
Tabii bunun fiyatını dolar niye hemen bakıyoruz. bin elli sekiz yüz seksen beş.
yüz seksen beş efendim.
Hadi yaprak güzeli yap.
Bir kilo elli sekiz gram. yüz yetmiş beşten yaptım.
Bunun şey markada bol mu?
yüz seksen lira. bir kilo elli sekiz gram. Geçiyor efendim. yüz yetmiş beş yaptık, kalmadı.
Sarışıklar çok güzel.
Yüzde yüz danadır. Tabii kardeşim.
Al zeytin var, yaprak var, zeytin var, yaprak var.
Bunların hepsini paylaşırız. Abi çek abi.
Abi çekeyim mi sen?
Ya olur abi ya. Dur dur şöyle yapayım.
Adam olmayan adamı çeksen ne olur?
Estağfurullah. Abi asıl adamlık kendini bilmektir. Sen isim...
Bana verecek misin fotoğraf? Nasıl vereceksin?
Hayır sen...
He.
Ben sana isim vereceğim, oradan mesaj atarsın bana.
He.
Tamam, ben atacağım sana bunları. Tamam. İsim neydi?
Ümit.
Ümit abi. Seni hem YouTube'da paylaşacağım hem de fotoğrafını sana geri atacağım.
İyi olur. Nasıl atacağım?
Tamam. Şöyle veriyorum. Bak şu. Abi çok sağ ol. Çok memnun oldum misafirperverliğin için.
Beklerim, yarın da buradayım ha.
Tamam. Tamam. Yarın da çocukları alıp geleceğim.
Aynen.
<laughs> Çok sağ ol.
Bir tane var. Akşam atarım ben sana.
Tamam.
YouTube'dan şey mesaj mı yazacağım sana?
Tamam. Ya YouTube, orada numaram da var. Numaraya da direkt yazabilirsin. YouTube'dan takip et ama. Tamam, bir takip bir takip değil. <laughs> Tamam. Abi tekrar çok memnun oldum.
Tamam abi.
Sen nereliydin abi? Sen Tokat.
Tokat Erbaa. Sen?
Azerbaycan.
Maşallah. altmış lira var.
Şöyle al. Şöyle alsın. Vay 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 vay. Bak bunları sucuklar.
Tam bana göre bu fotoğraf.
Bismil. Kolay gelsin. Abi çekiyorum ama izin var mı?
Bin dolar alırım.
Ha?
Bin dolar alırım.
Bin dolar alırsın. Tamam şey yaparız onu. İban atarsın dolar.
Yok peşin.
Ya, peşin nerede gezer abi? Bin dolar gezdiren mi var ya?
Bir peşin dokuz taksit yaparım.
<laughs> Kart geçiyor mu?
Geçiyor.
Bu nedir abi?
Kavurma.
Kavurma.
Dana.
Böyle hazırlanarak çıkıyor salam şeklinde. Doğru.
Biz yapıyoruz.
Siz yaptırıyorsunuz. Bunlar e, fabrikalaşmış mı oluyor yoksa evde?
Biz kendimiz yapıyoruz. Evde olmaz.
Hayır, atölye işte kendi şeyiniz, üretimhaneniz. Tatma şansımız var mı?
Kasap.
Tatma şansımız var mı?
yüz yetmiş beş.
İki tane aldım, bir tane kameraman arkadaş. Çok sağ ol, çok teşekkürler. Bulmuşum güzel ablamı, niye çekmeyeyim değil mi?
Diyarbakır günlerinden hatıralar ne güzel işte. Biliyorlar. Her şey şahane. Her şey şahane. Bizi başka yerde biliyorlar. <laughs> Olsun, boş ver.
Sen abla sen de.
Kocalar gidince boş ver.
Rahat ol abla. Ustam, bunlar kıymalı mı yoksa zeytinyağlı?
Zeytinyağlı. Et yok.
Hepsi aynı.
Hepsi aynı. Saran kişilerin farkı var.
Saran kişilerin farkı var.
Ayşe, Fatma, Hayriye yani.
<laughs> Hangisinin eli lezzetli?
Öyle söyleyelim. Ayşe'nin.
Ayşe'den tattırma şansın var mı bana?
Bak var abicim. Odun alırsan meşe, dükkan alırsan köşe, avrat alırsan Ayşe demiş.
Değil mi?
Ha.
<laughs>
Buyurun.
Abi çok sağ ol, çok teşekkürler. Yani
Abi.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
yüz seksen lira.
Çok sağ ol.
isim neydi abi?
Rıfat.
Paylaşacağım ben seni.
Tamam abi.
Tamam, ben sana isim vereyim ki sen de YouTube'dan arayıp hem abone olup hem de izleyebil kendini.
Tamam. Tamam.
Tamam, oldu, çok sağ ol, teşekkürler.
Tamam. Sağ ol.
Hmm, çok güzel. Ayşe abla güzel yapmış. Böyle arkadaşlar yiye yiye geziyoruz bakalım. Ha, orada dondurma var. Böyle geziyoruz. Böyle dostlar geldik Diyarbakır günlerine. Diyarbakır'ı Diyarbakır'da da yiyip yad edeceğiz ama şimdi buraya gelmişken de olmazsa olmaz. Biz de gelip tadalım dedik. Sağ olsunlar, çok misafirperver. Yiyoruz, içiyoruz. Beş kuruş para vermedik. Bakalım en son kim isteyecekse artık. Hadi bakalım burada neler var. Bunlar sattık hepsini. Dostlar buranın tez tez kesiri ki çünkü o biri tarafta girende bunların hamısını çekmiştik. Tezden biri de ikinci çekiliş olmasın diye hamısını bir bir çekirik. Geliyor o bir tarafta ne tapacak ne yiyecek bilmirəm. Ha burada neler var?
Para mı olacaksın?
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Bunların hepsi Diyarbakır'dan mı geliyor yoksa burada mı yapılıyor?
Tanıtım amaçlı geliyor. Siirt'ten geliyoruz abi. Evet.
Siirt'ten geliyorsun. Hoş geldin. Dur elini sıkayım.
Diyarbakır'ın kardeşi, hoş bulduk.
<laughs> İsim neydi?
Ahmet benim ismim.
Ahmet.
Evet.
Ahmet Ahmet e. Aynı aynı.
Ahmet Ahmet. Zaten anne tarafım Diyarbakır normalde. Orada Diyarbakırlı Belezan'ın serserı serserı.
Kırmancızane. Ben.
Sen normalde yapmışsın Balcı Ahmet diye.
<laughs> Bana hangisini tattırma şansın var?
Ahmet Ahmet'i.
Alıcı değilim. Video çekiyorum.
Ee, canın sağ olsun. İkram var abi, bizde öyle bir şey yok.
Aha.
İstersen ister alma, sıkıntı yok bizde.
Bir de video çekiyorum. İznin varsa paylaşacağım.
Hiç sıkıntı yok abim.
Tamam.
Markayı da paylaşabilirsin, bizde paylaşabilirsin.
Aha.
Hepsi bizim yani. Sıkıntı yok.
Böyle. Çok güzel.
Afiyet sağlık olsun. Atabilirsin canım.
Ahmet'den Ahmet'le tanıştık.
Baş göstereyim.
Tamam.
Ha? Orada tatacak bir şey yok. Tat, yiyerek geziyorum böyle tatlık. Burada çekebilirsin bak.
Gel oradan da alabilirim.
Tadacak mısın?
Evet. Evet.
Al.
Yani ben
Çöp burada. İkram edecek misin bana da?
Tabii.
Seni paylaşabilir miyim?
Tabii.
<laughs> Çok sağ ol.
Yani bugün Instagram'da kırk bin olacağım inşallah.
Aa. Bu böyle. Kuzu tandır, et kavurma, güveç. Yine her zaman gibi şırdan. Ablamız yayık ayranı yapıyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler efendim.
Çekebilir miyiz?
Ne demek?
Seni çekmeyeyim. Tamam. Özellikle onu çekmiyorum. Bu etli mi etsiz mi?
Bu eski.
Etsiz.
Şu kalabalıktayız.
Tat,
Değil, şu anda hemen tüketmemiz lazım.
te, tatma şansın var mı?
Ne demek?
Tamam. Satın almayacağım. <laughs> Tamam.
<laughs> Dur, dur bekle diyor.
Satmıyorsunuz. Ha, pardon. Tam görüyorsun değil mi şey?
Ee, özür dilerim, nerede?
YouTube'da paylaşacağım.
YouTube'da.
Evet.
Peki bir iki kelime söyleme imkanınız var mı?
Tabii tabii ki. Tabii ki.
Ay çok teşekkür ederim. Benim de ikimiz
Onları sizinle de paylaşırız. İsim soy isim vereceğim. İsim soy isim vereceğim. Telefon numarası vereceğim.
Yani diyalog olabilir mi?
Tabii tabii buyurun. Burada. Diyalog buraya. Orada fotoğraf. Şöyle ben de geçeyim mi?
Merhabalar, hoş geldiniz standıma. Bugün günlerden Diyarbakır, İstanbul'da Diyarbakırlıların buluşması var. Tabii Diyarbakırlı olmayanlar gelmiyor mu? Herkesi bekliyoruz. Bir Diyarbakır sofrası nasıl olur? Buyurun gelin. Artı çiğ köfte yoğuruyorum. Çiğ köfte nerenin? Urfa'nın. Ama Adıyaman parayı alıp götürdü. O ticaretini yapıyor. Ama lezzetini tabii ki Diyarbakır verir, başkası veremez. Biz orijinal lezzetinde kalmışızdır.
Evet. Bunun çok sağ olun, çok teşekkürler.
Herkese afiyet olsun.
Bir de şey vardı, ben Azerbaycanlıyım. Bunları pek fazla bilmem ama Diyarbakır yolun hey Diyarbakır.
Mesela bir dörtlük Diyarbakır şiiri okuyalım.
Tabii tabii çok güzel olur. Onu ben başlara ekleyeceğim.
Buyurun efendim.
Saygı bizde, sevgi bizde. Yalan olmaz, hepsi özde. Ciğer gibi yanan közde, candır bizim Diyarbakır.
Ay
Ciğer gibi yanan közde, baldır bizim Diyarbakır.
maşallah. İsim neydi abi?
Remzi Budak şiirbaz.
Şiirbaz. Çok çok memnun oldum.
Şair yazar kendisi.
Çok memnun oldum.
Teşekkür ederiz.
Ben ö, ö, yerken bakın ben benim tatlı. Olduğunu konuşamıyorum.
Bu da işin esprisi tabii. Ben buradan isim soy isim burada abim.
Tamam.
Hem telefon numarası da var. Numaradan ulaşırsanız ben olmasam da cevap verecekler size. Oradan ben size ileteceğim. Hepsini ve linki ileteceğim. Hem abone olun hem videoyu izleyin. Tamam mı? Çok teşekkürler.
Ne demek efendim, ne demek hoş.
Bizi. Telefon numarası var. Tamam oldu. Çok sağ olun. Beni çekmeyin diyen kimdi? Burada. <laughs> Öyle. Kolay gelsin.
Tamam.
Kardeşim kolay gelsin hepinize.
Ayran almayın Meryem, ayran alın.
Burada ne var? Şöyle. Hoş bulduk, kolay gelsin. Böyle çekip kaçacak, kaçacak gibi oluyoruz ama ayaküstü böyle yakaladım.
Yiyebilirsiniz, gezebilirsiniz, çekip gidebilirsiniz.
Nedir bu?
Diyarbakır'a özel e, soğanlı çökelekli gözleme, ıspanaklı var, isterseniz karışık var, patatesli var.
Tamam. Karışık dediğiniz patates, ıspanak.
Kaşar, kaşar peyniri bir de lor peynirli.
Tamam.
Soğan hariç hepsini karıştırıp yapıyoruz.
Tamam.
Soğanlı lor peyniri ayrıyetten yapıyoruz.
Ha, miyiz ablam?
Tabii ki.
Bunu hiç bilmiyorum.
Yandı demeyin, çok güzel kızardı. Ha, karışık.
Tamam, Diyarbakır'a özgür olan.
Bence bu çok güzel pişmişti ama. Ispanaklı peynirli.
Hiç fark etmez. Siz hangisini önerirseniz ben bilmiyorum. Ben ne verirlerse onu yiyorum. Seçme şansım yok. Bunun ne kadar ücreti?
Bunu ikiye böler misin?
Tamam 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 bölmüş bölmüş. Bölmüş bölmüş.
Ayrı ayrı sarayım mı?
Yok. Yok yok sorun değil, böyle direkt alırız. Oldu. Çok sağ olun ablam. Ben sizin hepinizi paylaşacağım. Kart vermedim ben size. Sen abone ol ve burada herkesin elinden telefon tek tek al. Abone yap. Sen biliyorsun zaten bu işi. Sağ ol. Abi çektim seni de.
Teşekkür ederiz.
Burayı da paylaşacağım, siz de paylaşacağım. İsim neydi?
Teşekkür ederiz. Emin Yüce. Ben e, bu organizasyonu yapan federasyon başkan yardımcısı.
Abi çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Seni buradan buluruz.
Evet, tamam.
Kardeşimize verdim kartı. Tamam.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Abone ol kesin.
YouTube mu?
Evet, YouTube.
Hangisi?
Kart verdim. İsim soy isim orada var.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam oldu, çok sağ ol.
Arabkhan Ali'yi tıklamayı, abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın. Çok çok güzel bir kanaldır. Herkesi güzel tanır.
Daha önce seni paylaştım, bir kere daha paylaşacağım.
Teşekkür ediyoruz.
Oldu, çok sağ ol. Çok teşekkürler. Tadına baktık. Çektik ve sizinle paylaştık. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve sonda çıxan iki videodan birine gedin. Oradan da istediğiniz videolara bakabilirsiniz. Özünüze yaxşı bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur ben bunu yakalayayım. Dur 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 dur. Seni düşürmeden bir poz ver. Seni düşürmeden bir poz ver. Buradayım buradayım. Evet. Çektim ve paylaşacağım. Tamam mı?